Yeter artık ya! Yeter! Yeter!
Handan, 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 Handan.
Yeter! Bıktım! Yeter! Yeter! Yeter!
Sakin ol gülüm, yeter tamam. Tamam, ne yapıyorsun?
Bırak!
Sakin ol. Sakin ol.
O kız bu evden gidecek. Düğün dernek falan da olmayacak.
Ya gülüm bak, bu konuları seninle biz konuştuk hep. Ha sultanım? Sen bu meseleye karışma.
Ya ben karışmayacağım da kim karışacak Cihan? Çocuk benim çocuğum. Ben doğurdum. Ben büyüttüm, bu yaşa getirdim. Azat'la ilgili bu meseleye değil, her meseleye ben karışırım. Bu iş olmayacak, anlıyor musun? Olmayacak.
Ya yeter be yeter! Yeter, kes sesini artık!
Sesimi keseyim öyle mi? Gel vur bir de hamile karına. Vur. Ne oldu? Gerçekler ağrına mı gitti? Babanın karşısında duramadı diye zoruna mı gitti? Sen duramazsan ben dururum.
Bana bak bana. Ben sana karışmayacaksın diyorsam karışmayacaksın. Babama da, o zavallı kızcağıza da ağzını açıp tek kelime etmeyeceksin. İzin vermiyorum! Beni anlıyor musun Handan? İzin vermiyorum. Elif bizim gelinimizdir. Onlar aksini söyleyene kadar bu böyle. Sen evinde oturacaksın, hiçbir şeye karışmayacaksın. Bu konuyu kapat! Allah ya.
Kapatmayacağım! Kapatmayacağım işte. O kız buradan defolup gidecek, hepiniz göreceksiniz. Zavallı kızmış. Tamam be, yok bir şey işte, sana tekme atıp durma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.